Milyonlarca emeklinin haftalardır merakla beklediği o an geldi. Gözlerin çevrildiği enflasyon rakamları açıklandı ve iki bin yirmi altının ilk altı ayı için geçerli olacak yeni maaşlar netleşti. Peki bu rakamlar sizin için ne anlama geliyor? S S K, Bağkur ve memur emeklileri için oranlar ne oldu? En düşük emekli aylığı kaç liraya yükseldi? Bu özel incelememizde sadece açıklanan zam oranlarını değil, aynı zamanda kök maaş gibi kritik kavramları ve bu rakamların Ankara'da yarattığı yankıları da masaya yatıracağız. Hazırsanız rakamların ardındaki gerçekleri ve bütçenize etkilerini birlikte analiz edelim.
Kesinlikle. Tüm bu sürecin e, düğümünü çözen anahtar Türkiye İstatistik Kurumu'nun yani TÜİK'in açıkladığı Aralık ayı enflasyon verisiydi. Çünkü bu veriyle birlikte zam oranlarının bel kemiğini oluşturan son altı aylık toplam enflasyon oranı da hani matematiksel olarak kesinleşmiş oldu.
Yani o rakam olmadan her şey bir tahmindi sadece.
Aynen öyle. O rakam olmadan yapılacak her yorum bir tahminden öteye gidemezdi.
Peki o beklenen o kilit rakam ne oldu? Milyonların kaderini belirleyen o yüzde?
TÜİK, Aralık ayı enflasyonunu yüzde sıfır nokta seksen dokuz olarak açıkladı. Bu oranı önceki beş ayın verileriyle birleştirdiğimizde son altı aylık enflasyon oranı tam olarak yüzde on iki virgül on dokuz seviyesine ulaştı. İşte bu yüzde on iki virgül on dokuz milyonlarca S S K ve Bağkur emeklisinin maaş zammı için temel referans noktası oldu.
Bir dakika. Yüzde on iki virgül on dokuz. Bu rakam açıklandığı anda Ankara'da da tansiyonun yükseldiğini duyduk. Bu e, beklenen bir oran mıydı ya da daha önemlisi sokağın, pazarın gerçeğini yansıtan bir oran olarak mı görüldü?
İşte meselenin en can alıcı noktası da tam olarak burası. yüzde on iki virgül on dokuz aslında masanın iki tarafı için de farklı anlamlar taşıyor. Hükümet için bu, bütçe disiplini içinde kalınarak yapılan teknik ve resmi bir artış. Ama sokağa çıktığınızda özellikle gıda ve kira gibi temel harcamalardaki artışın çok daha yüksek olduğunu hisseden emekliler için bu oran makasın daha da açılması anlamına geliyor.
Yani resmi rakam ile hissedilen rakam arasında bir fark var.
Kesinlikle. Ankara'daki protestoların temelinde de bu derin fark yatıyor. Bu yüzden rakam teknik olarak doğru olsa da yarattığı duygu ve yankı çok daha karmaşık.
Anladım. O zaman bu teknik rakamın maaşlara nasıl yansıyacağını adım adım inceleyelim. Önce en kalabalık grupla başlayalım. S S K ve Bağkur emeklileri, onlar için durum net sanırım.
Evet, S S K ve Bağkur emeklileri için hesaplama oldukça direkt. Onların zam oranı az önce konuştuğumuz bu altı aylık enflasyon oranıyla birebir aynı. Yani maaşlarına doğrudan yüzde on iki virgül on dokuz oranında bir artış yapılacak. Ne bir eksik ne bir fazla.
Peki ya memurlar ve memur emeklileri?
Onların durumunun biraz daha farklı olduğunu, masada başka değişkenlerin de olduğunu biliyoruz. Oradaki hesaplama nasıl işliyor? Kulağa biraz karışık geliyor.
Aslında memur emeklilerinin durumunu iki katlı bir pasta gibi düşünebilirsiniz.
İki katlı bir pasta.
Aynen. Pastanın alt katı hükümetle daha önceden toplu sözleşmede anlaşılmış olan yüzde on birlik sabit zam. Bu zaten ceplerinde olan bir oran. Ama yılın ikinci yarısında enflasyon o kadar yükseldi ki o pastanın üzerine yüzde altı virgül seksen beşlik bir enflasyon farkı kreması daha eklemek zorunda kaldılar.
Anladım.
İşte bu iki katmanı birleştirdiğinizde, yani yüzde on birlik ana zammı ve yüzde altı virgül seksen beşlik enflasyon farkını topladığınızda onların toplam zammı yüzde on sekiz altmışı buluyor.
Harika bir benzetme. Yani S S K ve Bağkur için tek kalemlik bir artış varken memur emeklileri için iki parçalı bir zam formülü işliyor. Bu da aradaki farkı açıklıyor. Peki gelelim en somut soruya. Bu yüzdelerle birlikte en düşük maaşlar hangi seviyeye geldi? Milyonların cebine girecek en az tutar ne oldu?
Evet, en çok merak edilen rakamlar bunlar. En düşük S S K ve Bağkur emekli maaşı yapılan bu yüzde on iki virgül on dokuzluk zam sonrasında devletin hazine desteğiyle tamamlanarak on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz T L seviyesine yükseltilecek.
Küsuratı da var sanırım.
Evet, kuruşu kuruşuna söylemek gerekirse on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira yetmiş üç kuruş. Ama genel olarak on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz lira diyebiliriz.
Memur emeklilerinde ise en düşük aylık o bahsettiğiniz iki katlı pasta formülüyle daha da yükseliyor o zaman.
Aynen öyle. En düşük memur emekli aylığı yüzde on sekiz virgül altmışlık zamla yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir T L'den yirmi altı bin sekiz yüz seksen yedi T L'ye yükseldi. Fakat bununla da bitmiyor. Kaynaklar toplu sözleşmeden gelen bin liralık ilave bir ödemenin daha olduğunu belirtiyor.
Yani bir ekleme daha var.
Evet, bu eklemeyle birlikte cebe girecek en düşük memur emekli aylığının yirmi yedi bin sekiz yüz seksen yedi T L olacağı belirtiliyor.
Rakamlar netleşti ama her zaman döneminde olduğu gibi emeklilerimizin kafasını en çok karıştıran bir konu var. Şu meşhur kök maaş meselesi. Zam oranını duyup kendi maaşıyla çarpan birçok kişi beklediği sonucu bulamayınca doğal olarak endişeye kapılıyor. Bu kavramı herkesin anlayacağı şekilde bir netleştirelim mi?
Bu en önemli konu ve mutlaka açıklığa kavuşturulmalı. Şöyle düşünün, kök maaş sizin çalışma hayatınız boyunca ödediğiniz primlerle, hazineden hiçbir destek almadan hak ettiğiniz saf, çıplak aylıktır.
Yani tamamen kendi emeğinizle oluşan rakam.
Tam olarak o, devletin belirlediği bir en düşük emekli aylığı var, evet.
Ama sizin prim gün sayınıza ve kazancınıza göre hesaplanan asıl maaşınız, yani kök maaşınız, bu taban rakamın altında olabilir. İşte az önce konuştuğumuz o yüzde on iki virgül on dokuzluk zam doğrudan bu saf maaşa, yani sizin kök maaşınıza uygulanıyor.
O zaman hipotetik bir emeklimiz olan Ayşe teyzeyi ele alalım. Diyelim ki Ayşe teyzenin kök maaşı on yedi bin lira. Hesabı onun için yapabilir miyiz?
Elbette. Ayşe teyzenin on yedi bin liralık kök maaşına yüzde on iki virgül on dokuzluk zammı uygulayalım. Yani on yedi bini bir virgül on iki on dokuzda çarptığımızda yeni maaşı yaklaşık on dokuz bin yetmiş iki T L olur.
Bu rakam belirlenen en düşük maaşın üzerinde kalıyor.
Evet, devletin belirlediği yeni en düşük emekli aylığı olan on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz liranın üzerinde olduğu için Ayşe teyzenin banka hesabına Ocak ayında on dokuz bin yetmiş iki T L yatacak.
Peki, Ayşe teyzenin komşusu Fatma teyzeyi düşünelim. Onun primleri daha düşük olsun ve kök maaşı on altı bin T L diyelim. Onun durumu ne olacak? Çünkü zamla maaşı on sekiz bin lirayı bile bulmuyor.
İşte en kritik nokta ve devletin sosyal güvence mekanizmasının devreye girdiği yer tam da burası. Fatma teyzenin on altı bin liralık kök maaşı zamla birlikte yaklaşık on yedi bin dokuz yüz elli liraya yükselir. Bu rakam belirlenen en düşük aylık olan on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz liranın altında kalıyor.
Bu durumda ne oluyor?
Hazine aradaki yaklaşık dokuz yüz seksen dokuz liralık farkı tamamlar ve Fatma teyzenin hesabına da on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz T L yatırır.
Anladım. Yani kök maaşı ne kadar düşük olursa olsun kimsenin eline bu taban rakamın altında bir para geçmeyecek.
Kesinlikle. Bu sistemin en önemli tampon mekanizmasıdır. Ancak tartışmalar da tam burada başlıyor.
Nasıl bir tartışma?
Kök maaşı düşük olan milyonlarca emekli için zam aslında sadece hazinenin tamamladığı miktarı azaltıyor ve ceplerine reel olarak çok az bir artış yansımış oluyor. Bu da zam aldım ama hissetmedim hissini doğuruyor.
Çok net oldu. Şimdi de gelelim pratik bilgilere. Bu yeni zamlı maaşlarınızı ne zaman alacaksınız? Ödeme takvimi de belli oldu sanırım.
Evet, takvim netleşti. S S K emeklileri için ödemeler her zaman olduğu gibi tahsis numaralarının son rakamına göre yapılacak, ayın on yedisinde başlayıp yirmi altısında tamamlanacak.
Bu tahsis numarası terimini bilmeyen dinleyicilerimiz olabilir. Kısaca nedir ve nerede bulabilirler?
Elbette küçük bir not düşelim. Bu tahsis numarası sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki kimlik numaranız gibidir. Emeklilik belgelerinizde yazar veya en kolayı E-Devlet üzerinden saniyeler içinde bulabilirsiniz.
Ve o numaranın son hanesi önemli.
Evet, o numaranın son hanesi maaşınızın ayın kaçında yatacağını belirliyor. Örneğin son rakamı dokuz olanlar on yedisinde, yedi olanlar on sekizinde alırken son rakamı sıfır olanlar ayın yirmi altısında maaşlarına kavuşuyor.
Bağkur ve memur emeklileri için durum nasıl?
Bağkur emeklilerinin ödemeleri biraz daha ay sonuna doğru, ayın yirmi beşi ile yirmi sekizi arasında tamamlanacak. Memur emeklileri ise maaşlarını ayın başında, yani zamlar belli olmadan önce aldılar. Ama endişelenmelerine gerek yok.
Farklar yatırılacak.
Aynen. Zamdan doğan fark tutarı ay içerisinde ayrıca hesaplarına yatırılacak.
Gündemde iki sıcak başlık daha var. Refah payı ve bayram ikramiyesi. Her zam döneminde bir refah payı beklentisi olur. Bu dönemde böyle bir ek artış söz konusu mu?
Refah payı biliyorsunuz enflasyon oranının üzerine ek olarak verilen bir artış demek. Ancak edindiğimiz bilgilere göre ekonomi yönetiminin bu yıl önceliği enflasyonla mücadeleye verdiği için bütçe disiplini kapsamında ek bir refah payı zammı yapılması planlanmıyor.
Yani açıklanan oranlar nihai.
Öyle görünüyor. Az önce konuştuğumuz yüzde on iki virgül on dokuz ve yüzde on sekiz virgül altmışlık oranlar bu dönem için nihai oranlar olacak gibi.
Peki ya bayram ikramiyeleri? O konuda bir gelişme var mı? Emekliler için önemli bir ek gelir kaynağı.
O konuda masada olumlu bir senaryo var. Geçtiğimiz yıl bayram başına dört bin T L olarak ödenen ikramiyenin bu yıl artan hayat maliyetleri de göz önünde bulundurularak beş bin T L'ye yükseltilmesi yönünde bir çalışma olduğu bilgisi paylaşılıyor.
Henüz resmi değil ama beklenti bu yönde.
Evet, henüz resmiyet kazanmasa da güçlü bir beklenti bu yönde.
Tüm bu rakamları, hesaplamaları ve takvimi konuştuk. Başta değindiğimiz o resmi rakam ile hissedilen rakam arasındaki farkın sokağa taştığını söylemiştiniz. Ankara'daki o protestoların arkasındaki temel motivasyon neydi?
Motivasyon tamamen az önce yaptığımız tartışmanın kendisiydi aslında. TÜİK binası önünde toplanan Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu yani KESK ve Tüm Emekliler Sendikası gibi gruplar, açıklanan yüzde on iki virgül on dokuzluk oranın kendi mutfaklarındaki, faturalarındaki gerçek enflasyonu yansıtmadığını savundular. Bu bir tepkiydi.
Eylemin kendisinde de dikkat çekici semboller kullanılmış.
Evet, bu tür eylemlerde sembolizm çok güçlüdür. Eylemcilerin yanlarında getirdikleri gaz lambaları aslında geçmişin zor koşullarına geri döndük, aydınlanmaya, gerçeği görmeye ihtiyacımız var mesajı taşıyordu.
Anlıyorum.
Soframızdan çalınan ekmeğin hırsızını arıyoruz sloganı da bu durumu özetliyordu. Gökyüzüne bıraktıkları siyah balonlar ise geleceğe dair karamsarlığı ve yaşanan hayal kırıklığını simgeliyordu.
Yani rakamların ötesinde bir çığlıktı diyebiliriz.
Kesinlikle yaşanan ekonomik zorluklara dair bir çığlıktı.
Anlıyorum. O zaman tüm konuştuklarımızı bir toparlayalım. Özetle S S K ve Bağkur emeklileri için zam oranı yüzde on iki virgül on dokuz, memur emeklileri içinse yüzde on sekiz virgül altmış olarak kesinleşti.
En düşük emekli aylığı hazine desteğiyle on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz T L'ye yükseltildi ve zamlı maaşlar bu aydan itibaren belirlenen ödeme takvimine göre hesaplara yatırılmaya başlanacak.
Bu özet durumu net bir şekilde ortaya koyuyor. Rakamlar, yüzdeler ve tarihler artık belli. Geriye bu rakamların hayattaki karşılığını görmek kalıyor.
Kesinlikle. Resmi rakamlar artık masada ve kesinleşmiş durumda ancak her hanenin kendi gerçeği, kendi enflasyon sepeti var. Şimdi başlayacak olan asıl ve en önemli hesaplamaysa şu. Açıklanan bu yeni maaşlar sizin çarşıda, pazarda, faturalarda karşılaştığınız gerçek hayat enflasyonu karşısında ne kadar dayanacak? İşte önümüzdeki günlerde her emeklinin kendi bütçesinde yapacağı en kritik analiz bu olacak.
Bu belki de yanıtı en zor olan, en can alıcı soru. Rakamların bütçedeki gerçek yansımasını ve alım gücüne etkisini zaman gösterecek.
Bir sonraki derinlemesine analizimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.